Merak etme. Pınar da çocuklar da sağ salim buradalar.
Çok şükür. Dayanamadım o hallerine. Ses çıkarmadım gitmelerine ama... İçim hiç rahat değil benim Rıza Bey. Halimden de en iyi siz anlarsınız diye sizinle paylaşmak istedim.
Tuhaf bir durumun içine düştük hep birlikte. Haklısın. Ama seni nasıl rahatlatabilirim bilemiyorum.
O adam, Ali. Ortalarda yok hala değil mi? Kaçak yani.
Şimdilik öyle oldu, evet. Ama yakalanacak.
Ne zaman?
Bunu bilemeyiz.
Ya daha önce bir şey yaparsa? Saçma sapan bir şey. Ben Pınar'ların güvende olduklarından nasıl emin olacağım baba?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Burası benim evim. Kızım ve torunlarım için dünyada buradan daha güvenli bir yer yok.
Bakın, ben yanlış anlamanızı istemem. Sadece kaygılandığım konularda...
Bende o kaygılardan bir şehre yetecek kadar var. Merak etme.
Bakın, yanlış anlamayın. Maksadım saygısızlık etmek değil. Ama ben bebeğimin doğacağı günü iple çekerken Pınar kalktı gitti. Siz söyleyin, ben ne yapayım şimdi baba?
Bak, bunları Pınar'la konuşursunuz, tamam mı? Hadi iyi geceler.
Baba ne diyor?
Aklı sizde. Haklı da. Ne diyeyim şimdi sana Pınar ha? Ne diyeyim?
Pınar bu hayatta en güvenli olduğu yerde. Bu evde yani. Böyle demiştiniz bana. Ama yok. Yok işte Pınar yok. Karım nerede?
Bak, elimden geleni yapıyorum, bulacağız.
Kaçırılırken niye yapmadınız elinizden geleni?
Gerçekten mi? Kızım tehlikedeyken hiçbir şey yapmadığımı mı zannediyorsun?
Hiçbir zaman onları koruyamayacağını düşünmedim. Ama ne oldu? Karım bir manyağın elinde. Ve koskoca Rıza müdür hiçbir şey bilmiyor. Bu kadar adamınız, silahınız, imkanınız, hiçbir şey yapamıyorken siz, ben ne yapacağım? Karımla doğmamış çocuğum tehlikede. Ben ne halt edeyim?
Sadece otur ve bekle. O iş bizim işimiz. Biraz da sakinleşmeye çalış. Sana karşı bir daha bu kadar anlayışlı olamayabilirim. Dikkat et.